Yani ilk başta belki iyi bir eve çıkamayabiliriz. Çünkü hani işler yeni başlıyor. Kesat olabilir ilk zamanlarda. Ama sonrasında işte seni ne yaparım? Kenara koyarım. Fotoğrafların kenarına koyarım. Dur dinle ya, bir şey anlatıyorum. Fotoğrafların kenarına koyarım seni. Hani sevimlilik falan, hani sevimli bir şey görünce belki hoşlarına gider, işi kötü de yapsam. Sevimli olduğun için. Ya dur bir şey konuşuyoruz şurada. Dur, yatmaya devam et. Dur. Heh. Kazandığım paranın %25'iyle sana yaş mama alacağım. Sonra işte sonrasında yavaş yavaş büyüyeceğiz. Sen de yaptığın şeyler ne bileyim sevimlilik yapmayı bırakıp belki işin ucundan tutmaya çalışırsın. Bir şeyler yaparsın yani belki diye düşünüyorum. O şekilde o şekilde büyüyeceğiz yani. Anladın? Yat bakalım. Anladın?